Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok değişkenli fonksiyonların en gıcık konusu olan, gerçekten en gıcık konusu hangisi derseniz net bir şekilde gradient vektörü. Bu yine iyi de yönlü türev. Yönlü türev. Çok sıkıntı biliyor musunuz? Gerçekten yönlü, yönlü vektör demişiz. Bu türev olacak. Düzeltelim. Yönlü türev. Ee, gerçekten gradient ve yönlü türev bir arada verildiği zaman çok sıkıntı bir konu haline dönüşüyor çok değişkenli fonksiyonlar, ama biz e, bu tür şeylere alışkınız diye düşünüyorum. Şimdi e, biz nasıl bulacağız gradient vektörünü ve yönlü türevi? Yönlü türevi bulmak için çok güzel bir yöntem kullanacağız. Gradient vektörü ile verilen yönlü vektörü çarptığımız zaman skaler bir şekilde, pardon, iç çarpımını aldığımız zaman yönlü türevi elde ederiz. Bir skaler çıkacak ya. Bunları iç çarpım içinde çarptığım zaman kuralı bu. Gradient vektörünü bul. Verilen vektör şu u vektörü, yönlü vektör birim vektörse, bak birim vektörse direkt çarp. Ama birim vektör değilse maalesef bunu ne yapmamız gerekiyor? Birim vektör haline getireceğiz. Aynı yönlü birim vektör haline getireceğiz. Şimdi arkadaşlar bakalım nasıl bir yol haritası izleyeceğiz. Omega verilmiş, P verilmiş. Önce bir e, neyi bulacağız? Gradient vektörümüzü bulalım. Nasıl buluyorduk? X'e bağlı türev iki x, y'ye bağlı türev iki y, z'ye bağlı türev de dört z. Bunun P noktasındaki değeri gradient F P ne olur? iki çarpı, bakın bu P noktasını getirip yerine yazıyorum. Hatta şuraya yazayım. P iki bir bir. X gördüğüm yere iki, Y gördüğüm yere bir, Z gördüğüm yere bir yazarsam dört, iki ve dört olmuş oldu. Gradient F'yi buldum. F P, bak burayı buldum. İlk aşama tamam. Şimdi yönlü vektörümüze bakalım. Verilen vektör üç, dört, on iki. Bu bir birim vektör müdür? Nereden anlarım birim vektör olduğunu? Normunu alırım. Değil mi? Normunu aldım. üçün karesi artı dördün karesi artı on ikinin karesi kök içerisinde ne olur? üç, dört, beş oldu burası. beş, on iki, on üç üçgenine döndü. Yani norm U ne olmuş oldu? Kök yazıyorum yanlışlıkla. on üç oldu. Demek ki bu birim vektör değil. Peki aynı yönlü birim vektörü analitik geometriden hatırlarsak nasıl yapıyorduk?
Vektörü normuna bölerek yapıyorduk. E, vektör üç, dört, on iki ise normunu da on üç bulduk. üç bölü on üç virgül dört bölü on üç virgül on iki bölü on üçe dönüştü bizim yönlü vektörümüz. E, her şeyi tamam bulmuş olduk. Bak şuradaki her isteneni bulduk. Gradient vektörünü bulduk. P noktasındaki yönlü ifadesini bulduk. Yönlü birim vektörünü bulduk. Şimdi bunları iç çarpım içerisinde skaler çarpacağım. Yani nasıl çarpacağım peki? Elimde e, hangi nokta var? dört, iki, dört ve üç bölü on üç, dört bölü on üç ve on iki bölü üç noktası var. Sırasıyla bak bununla bunu, bununla bunu, bununla bunu çarpacağım. Çarpayım. dört çarpı üç bölü on üç, on iki bölü on üç yapar. iki çarpı dört bölü on üç, sekiz bölü on üç yapar. dört çarpı on iki bölü on üç de kırk sekiz bölü on üç yapar. Herhangi bir işlem hatası yaptım mı diye kontrol edeyim. on iki bölü on üç, sekiz bölü on üç ve kırk sekiz bölü on üç. Tamam. Bak ne yaptı? altmış, altmış sekiz bölü on üç yapar. Herhangi bir hatamız var mı? kırk, elli, altmış, altmış sekiz. Keşke yetmiş sekizi tuttursaymışım da tam bölünseydi. Cevap altı olarak çıksaydı. Hatta istiyorsanız değiştirirsiniz. Şu P ikiye bir noktası demiştik ya. Neyse kalsın. Cevabımız altmış sekiz bölü on üç bulundu. Önemli olan mantığını anlamak. Gradient vektörünü x'e bağlı türev, y'ye bağlı kısmı türev, z'ye bağlı kısmı türevi buluyorsunuz. Sonra istenen P noktasındaki değerini yazıyorsunuz. Sonra bulduğunuz size verilen vektörün birim vektör olup olmadığını kontrol ediyorsunuz. on üç çıktı normu, demek ki bu birim vektör değil. O zaman ben bunu birim vektör, aynı yönlü birim vektör haline analitik geometrideki bilgimi kullanarak e, vektörün normuna bölüyorum. Böldüğüm zaman şöyle bir şey ifade ettim. Sonra bunları skaler bir şekilde çarpıyorum. Çarptığım zaman altmış sekiz bölü on üç cevabına ulaşmış oldum. Böylelikle gradient vektörü yardımıyla e, yönlü türev kısmını da tamamlamış olduk. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek üzere. Ha bu arada böyle ÖABT matematik hem lise ve hem e, matematik, ilköğretim matematik için videolarımın gelmesini istiyorsanız, ücretsiz bir şekilde gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like at atarsanız memnun olurum. Hepinize iyi çalışmalar dilerim. Görüşmek üzere.